Yani otomobil yerli ve milli dünya lideri. Bence bayağı iyi. Yani Türkiye'nin bir araba markasının olması, böyle en azından duyduğumuz bir araba markasının olması bence bayağı güzel yani dünya markası olacağını pek düşünmüyorum ama güzel bence, güzel bir şey. Değil mi? Bence çok güzel.
Benim bir fikrim yok. <laughs>
Peki şimdi biliyorsunuz Tesla yakın zamanda Türkiye piyasasına girdi. O da elektrikli araç üretiyor. Sizce insanlar ya da siz tercih ederken hangisini alırsınız? Araba alacak olsanız hangisini tercih edersiniz?
Yani tabii ki Tesla'nın ismini çok duyduğum için ben Tesla alırdım eğer alabilseydim.
Ya daha bilindik bir marka diye.
Daha bilindik bir marka diye ve çok yani sürekli reklamlarını ve nasıl diyeyim Tesla gördüğümüzde aa Tesla geçiyor diye böyle gözümüz açılıyor ama ben hiç Togg görüp de aa Togg diye şey yaptığımın olmadı yani. O yüzden Tesla alırdım.
Tesla daha iyi bir imaj.
Evet, Tesla daha iyi bir imaj.
Sence?
Yani tabii Tesla'nın bir imajı var şimdi ama bilmiyorum, bence Türkiye'de bir şans vermek lazım gibi. Ben aynen öyle.
Yerli ve milli arabaya bir şans vermek lazım.